Evet dostlar selam. ShotShow 2022'de gezmeye devam ediyoruz. Bugün ikinci gün fuarın. Üst katı anca bitirebildik. Şimdi yine yerli, biliyorsunuz ben fuarda her sene geldiğimde yabancı firmalardan daha çok olabildiğince yerli firmaları ziyaret etmeye çalışıyorum. Bizim de burada bir samimiyetimiz oldu, bir dostumuz olan firmayla Turan'ın yanına geldim.
You gotta love me. You gotta love me.
İlk önce şunu sorayım. Nasıl geçiyor ShotShow?
Ya bizim hem SHOT Show'da hem de herhangi bir fuarda ilk katılımımız. Yani ilk güne özellikle çok yoğun geçti. İlk güne beklemediğimiz derecede talep oldu. Böyle standta koştuk, onu bekle bir saniye hemen geliyoruz.
Evet.
Abi oraya gittin mi, buraya geldin mi, o ne dedi, bu ne yaptık? İnanılmaz yoğun geçti. 5 dakika oturamadık.
Evet.
Bugün de sabahtan inanılmaz bir yoğunluk vardı. Şimdi saat hemen kapanışa yaklaştık. Biraz rahatladık. Yani beklediğimizin üstünde bir yoğunluk var. Yani ilk sene, yani ilk fuarımız olmasına rağmen yani çok fazla ziyaret eden var.
Ben ne kadar Türk firması gezdiysem hepsi çok memnun fuardan. Ne kadar yabancı firma gezdiysem de hepsi şey diyor. Ya bu sene fuar çok şey değil. Bir de buranın da siyaseti birazcık sert. Bu sene onu anladık. Kimle konuşursak konuşalım herkes şey diyor. İşte siyaset dediğim de böyle politik olaylar değil. İşte maske istediler bizden gelmedik. İşte aşı yapılsın dendi gelmedik ama Türk firmalarına gerçek anlamda bir ilgi var. Şunu da değinelim. Ben burada standta direkt gözüme çarpan birkaç tane detay var. Bizim bir sene oldu mu Konya'ya geleli fabrikada ilk tanıştığımız zaman? Belki 7-8 ay, 7-8 ay önce.
Bir sene, yok 7-8 ay falan oldu, evet.
Biz o zamanlar fabrikayı ziyaret ettiğimizde Konya'ya da şu sebepten gitmiştik. Türkiye'de genelde hep 124 grainler, daha basınçlı mühimmatlar vardı. Furkan'la beraber bir Türkiye turuna çıktığımızda ya işte 115 grain mühimmatlar işte nerede bulabiliriz? Ya keşke 115 grain mühimmat olsun derken Google'da karşımıza Turan çıkmıştı. Sağ olsunlar bir mesaj attık. Dediler ki ya buyurun gelin bir çay içelim, tanışalım. Öyle tanıştık. Ama burada arkada görselde de görünüyordur. Sadece 9 milimetre değil, artık yakın tarihte herhalde daha farklı kalibrelere de gireceksiniz.
Aynen. Aynen. Şimdi burada standımıza da yerleştirdik zaten. 5.56 45, 7.62 39, 7.62 51 kalibrelerin üretim izinlerini aldık.
Evet.
Birkaç ay içinde de 5.56 45'i üretmeye başlayıp testlerini bitirdikten sonra hızlı bir şekilde piyasaya vermeye başlayacağız.
Evet.
Aynı zamanda da MK'de 115 grain spor ve Poligon olmak üzere yeni bir mermimiz gelecek.
Poligonlar özel de bir mermi çıkartacağız.
Poligonlara özel olacak aynen o şekilde. Biraz daha düşük basınç, düşük hız gibi diye tabir edebileceğimiz.
Fiyat da diğerlerine nazaran daha iyi olacaktır büyük ihtimalle.
Tabii biz de hani planlama o şekilde olmasını ümit ediyoruz biz de aynı şekilde.
Evet.
Aynı zamanda da diğer ürünlerinde yani 115 grain normal, 124 grain parabellum bir şekilde hani onları da piyasaya çok yakın zamanda vermeye başlayacağız tekrardan.
Bunun işte süper. Şuna da bir değinelim. Ben 3 aydır 4 aydır IDPA'de Team Alpha Zero diye bir maceraya atıldık Furkan'la beraber. Biz de dedik ya bu spor gerçekten golf derlerdi zengin sporu. Değil. IDPA'dir zengin sporu. Çünkü inanılmaz yüksek maliyetler var. Biz de dedik ya bu işi yapmak isteyen ve işte gerçekten uluslararası müsabakalarda kupa kaldırmak ciddi antrenmanlarla geçiyor. Hem kaliteli mühimmat hem de spor mantığında doğru kalibre edilmiş, doğru ekipmanlarla yarışmamız lazımdı. Turan'la fabrikayı ziyaret ettiğimizde 115 grainleri orada da test ettik. Gerçekten çok fazla avantaj sağlıyor. Bizim bu beraber bir hadi dedik biz hem IDPA'de destek olalım. Siz de bize işte mühimmatlar konusunda destek olabilir misiniz? Ne yaptık? İşte Poligon'da biz antrenmanlarımızı yapıyoruz. Poligon bize Turan mühimmatlarını alıyor. Biz orada antrenman yapıyoruz ediyoruz. Ama bir gün geldi birçok insan üzerimizde bizim Turan logosu olduğu için ben çok fazla şöyle sorular aldım. Abi işte Turan artık MK'nin listesinde yok. Turan Türkiye'ye artık mühimmat satmayacakmış. Turan sadece Amerika'ya mühimmat satacakmış diye. Bunu sormam lazım.
Evet.
İzleyenler de bekliyor. Eğer varsa bunu da cevabımız
Evet, ya bu soruyu biz de çok yaşadık yani bu soruya karşı. Zaten yani bildiğiniz gibi dünyada ciddi bir mühimmat krizi var.
Evet.
Ve bunun sebebi yani aslında tedarik zincirinin tamamen dengelerinin bozulmuş olması dünyada. Özellikle kapsül anlamında Türkiye tamamen neredeyse dışa bağımlı bir ülke haline geldi.
Ne?
Yani kovan çekirdek olsun onları Türkiye'de yapan çok güzel firmalar var. Ama kapsülü maalesef çok kendi bünyemizde yapamadığımız için yurt dışına bağımlı olarak üretime devam etmek zorundayız. Ya bu yüzden de buradaki tedarik aşamalarındaki yaşanan aksaklıklar ve verilmiş bir takım sözlerden dolayı bir müddet makine kimyada yani ürünümüzü çekmek zorunda kaldık bir müddet boyunca. Ama pek yakın zamanda bahsettiğim kalibrelerle birlikte, yeni ürünlerle birlikte ürünleri çok kısa sürede MK'de görmeye başlayacağız inşallah.
Ben bunu zaten izleyenlere söylemiştim. Bu dünyadaki bu sıkıntılarla ilgili ben kendi gözümle gördüğüm bir anekdotla paylaşayım. Biz Cuma günü mü Doğukan Los Angeles'tan buraya işte cumartesi, pazar günü mü?
Biz o Şeyi Bass Pro'daki olayı anlatacaksın değil mi?
Günler kavrandı. Best Pro'dakini.
Cumartesi günü ya indiğimiz gibi.
İndiğimiz gibi. Bass Pro Shop'a gittik. Normalde benim ta işte ben 2017'den beri SHOT Show'a geliyorum. Hep şunu anlatırdık yani biz de çok özeniyorduk. İşte Walmart'a git, market poşetiyle insanlar mühimmat aldığı günler vardı burada da. Bass Pro Shop'ta işte böyle 25 metre bir reyon, mühimmatın zibilyon farklı markası, çeşidi, el dolumu makinaları, işte kapsülü ayrı, işte mermisi ayrı, gövdesi ayrı, her çeşit vardı. Geçtiğimiz gün Los Angeles'ta şunu gördü bu gözler. Amerikalılar sıraya girmiş. Mühimmat rafının önünde bir tane bant var. Bir tane abla şeyi açıyor, bir kağıt veriyor. Diyor ki ne alacaksın? Bunu alacağım. Adet soruyor. Artık Amerika'da da mühimmat adetle alınıyor.
Evet, aynen.
Yani bu, hadi bizde zaten biz zor erişiyoruz silaha da. Yani şu dünyanın en büyük silah fuarında bugün şuraya Allah korusun bir şey olsa endüstri yok olur yani. Ne kadar silahlı adam varsa, ne kadar üretici varsa hepsi burada. Bu adamlarda bu kadar sıkıntı varsa bence bizim için tabii ki normalde olmaması lazım ama bu global bir kriz diyebiliriz.
Ya standta aynen. Yani gelen müşterilerden ya da gelen ziyaretçilerimizden diyor ki ya kapsül var mı? Ya diyor ki bize kapsül satar mısınız ya da hani öyle şeylerle karşıyız.
Evet.
Hani <laughs> bu dedim imkansız yani.
Evet. Winchester'da bile aynı sıkıntılar var yani. Biz dün gittiğimizde onlarla konuştuğumuzda Winchester'da işte bizim bu şeyle Jade Jim hangisindeydi ya?
Ne?
Jade Struck, Black Ammo, Black Water Ammunition.
Ha, Black Ammo. Aynen.
Herkeste gerçek anlamda böyle bir sıkıntı var. Çoğu insanın ürün, yani piyasası, daha piyasada ürünü yok. Blackwater Ammunition falan yokmuş yani.
Ya şey çok komik. Yeni çok fazla ürün var ama piyasada yok.
Piyasada yok.
Evet.
Satışı yok yani.
Evet. Vallahi ben tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Böyle haddim değil ama ben gerçekten çok onur duydum, çok gurur duydum gerçekten. İnşallah seneye 2023'teki fuarda üst katta burada.
İnşallah üst katta, muhtemelen üst katta olacağız.
Evet.
SHOT Show yönetimiyle görüştüm. Yani katılmayan standçıların, yani firmaların yerlerine talepte bulun dedim ya bu adamlar katılmıyor.
Çok boş.
Bizi engelliyorlar. Dedim bizi artık level 1'e, level 2, level 1'den level 2'ye dedim alın.
Evet.
Onun ayarlamalarını yapacağız inşallah Şampiyonlar Ligi'nde.
Hayırlısı olsun. Evet.
Bir sonraki sene görüşeceğiz.
Seneye tekrar SHOT Show'a geldiğimizde Turan'ın standına uğrayıp bir senede zaten 2 senede bu kadar yol almışlarsa sene buralarda 50 BMG'leri falan görmek neden olmasın?
Vay baba. Yani.
Ben böyle attım şu açıdayım.
Aynen.
<laughs> Neden olmasın? Dostum görüşürüz.
Çok teşekkürler size de iyi gezmeler.
İyi fuarlar diliyorum. Hayırlı olsun. Eyvallah. Evet, SHOT Show 2022 gezmeye devam ediyoruz.
You gotta love me. You gotta love me.